Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Test Okul Yayınları'nın KUVARS serisi 6. TYT denemesinin geometri çözümünü yapacağız. İlk sorumuza başlarsak, düz aynaya gelen ışın ile yansıyan ışının ayna ile yaptığı açılar eşittir diyor. Gelen ışınla yansıyan ışınlar birbirine eşitmiş. Buraya bakıyorum. 140 ise o zaman gelenle yansıyan açılar eşitti. O zaman ne olacaktır? Gelen 20, yansıyan açı da 20 olacaktır. 20, 150 daha 170'ten o zaman burada gelen ışın 10 derecedir. O zaman yansıyan ışın da 10 derece olacaktır. 10, 10 daha 20'den alfa açısı 160 derece olacaktır. Buraya baktığımız zaman 10, 150 daha 160, o zaman buradaki açı 20 derecedir. Gelen ışın 20, yansıyan ışın da 20. 40'tan ne olacaktır? Beta açısı 140 derecedir diyoruz. Burada da 20, 140 daha 160, o zaman gelen açı da burada 20'dir. Yansıyan açı da 20 olacaktır. 20, 20 daha 40'tan teta açısı da 140 derecedir diyoruz. Şimdi alfa açısı 160 derece, beta açısı 140 derece ve teta açısı da neymiş? 140 derece bulduk. Ben bunları taraf tarafa topladığımız zaman ne olacaktır? Alfa artı beta artı teta. Burada 440 derecedir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Matematik öğretmeni Serdar Bey öğrencilerine aşağıda verilen etkinliği hazırlamıştır diyor. Ve buna göre diyor bu etkinliği doğru cevaplayan bir öğrencinin bulması gereken sonuç kaçtır diyor. Burada bize diyor ki B tepe açısı ve tepe noktası olmak üzere tepe açısı 30 derece olan bir ABC ikizkenar üçgeni çiziniz diyor. Hemen tepe açısı 30 olan bir ikizkenar üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Burası B açısı 30 derece. Burası A olsun. Burası da C olsun. 30 derece olan bir ikizkenar üçgen çizin diyor. A köşesinin BC'ye en yakın noktasını D olarak adlandırın. A'nın BC'ye en yakın uzaklığı ne olacaktır? Dik uzaklıktır. O zaman A'dan BC'ye dikmeye iniyoruz. Burası ne olacaktır? D noktası olarak işaretleyiniz diyor. Ve A ile D'yi birleştirdik. AC'nin orta noktasını E olarak birleştirin diyor. E olarak işaretleyin diyor. Ve D ile E'yi birleştirin diyor. Ve D ile de E'yi birleştiriyoruz arkadaşlar. Burada E orta nokta olduğu için bu uzunluklar ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Buna göre EDA açısı diyor. Buradaki açımız X dersem X açısı kaç derecedir diyor sorumuzdan bize.
Evet, şimdi soruda bana ne diyor? B tepe noktası olmak üzere bir ikizkenar üçgen diyor arkadaşlar. ABC ikizkenar üçgenmiş. O zaman tepe açısı 30 ise taban açılan ne olacaktır? 75 derece olacaktır. Burası da 75 derece olacaktır. 75. Burası 90. O zaman buradaki açı ne olacaktır? 15'tir. Dikkat edersek 90 var. İki kenar eşit. Muhteşemden üçüncü kenar da eşittir. 15 ise o zaman x açısı da ne yapar? 15 derecedir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Zeynep eşkenar üçgen şeklindeki kartonun içine eşkenar üçgen şeklindeki plakaları yerleştirerek E harfini elde etmiştir diyor. Eşkenar üçgen biçimindeymiş ve eşkenar üçgenin E harfinin çevresi diyor 72 birim olduğuna göre C ile Q noktalar arası uzaklık kaç birimdir? Şimdi eşkenar üçgen dolayısıyla buradaki açılar ne olacaktır? 60, burası da 60. Aynı zamanda buradaki açılar da nedir? 60, 60 olacaktır. Şimdi çevreyi 72 birimimiz. Buradaki uzunluğumuz baktığımız zaman arkadaşlar 1, 2, 3, 4x diyelim. X dersem her birine. Buradaki uzunluğumuz toplamda 6x'tir. 1, 2, 3, 4, 5, 6x. Bu uzunluk da burada yine 6x'tir arkadaşlar. Burası nedir? X'tir. Burası ne olacaktır? 5x olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5x. Evet. Burası da x. Burası nedir? 1, 2, 3x'tir. 3x. Burası da x. 4x oldu. Buradaki uzunluk da 3x'tir. Aynı şekilde burası da 3x'tir. Burası da ne olacaktır arkadaşlar? 3x. Ve son olarak burası da nedir? X'miş. Şimdi ben bunları toplarsam 4x şöyle yapalım. Maviyle göstereyim. Burası 4x, 6x ne olacaktır? 10x. Burası da 6 daha 16. 1 daha 17. 5 de burada 22, 23. 3 daha 26, 1 daha 27, 30, 33, 36 olacaktır. Ve 36 olacaktır buradan. 36x arkadaşlar neye eşittir? 36x eşittir arkadaşlar 72'miş. O zaman buradan x ne olacaktır? 2'dir diyoruz. Hemen ben x'e 2 yazalım artık. Burası nedir? 2. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Burası x'e 2 yazdığımız zaman bu uzunluk ne olacaktır? 8. O zaman bu uzunluk da 8. Burası da nedir? 8'dir. Şimdi biz şuraya baktığımız zaman şuradaki uzunluğa dikkat ediyoruz. Buradaki uzunluğumuz nedir arkadaşlar? 1, 2, 3x yani 3 çarpı 2'den 6'dır. O zaman ben bunu uzattığımız zaman şu şekilde Burası da ne olacaktır? 6 olacaktır. Burası da eşkenar üçgenden 60 derecedir. Ve burası da 6, 8 daha 14, 4 ise burası da 14'tür. Burası da nedir arkadaşlar? 6. Arkadaşlar. Burası da 3 çarpı 2'den nedir? 6'dır. Burası da 1, 2 daha 8'dir. O zaman burası da ne olacaktır? 6 olacaktır. 14, 14 olması için. Peki buraya baktık. Burada da 6 kalacaktır. 1, 2, 3, x 6'dır. Burası da aynı şekilde 6 olacaktır. Ne oldu? 30, 30, 120 özel üçgeni oluştu arkadaşlar. 6, 6 ise P, C ile Q noktaları arası uzaklık ne olacaktır? 6 kök 3'tür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, bu sorumuza bakarsak arkadaşlar A merkezli açı ölçer ABD üçgen AB kenarıyla aynı doğrultuda olacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir diyor bize soruda. Şimdi sorumuzda ne diyor bize arkadaşlar? B ile C 25 birim diyor. Yazdık, B ile C 25. C ile D 20, 75 birimdir diyor. Şimdi burası 90 derece. Burada 90 ile 135 arasında burada 45 derece var. Aynı şekilde buradaki açımız da nedir? 45 derece olacaktır. Burada bir dış açıortay var arkadaşlar. Dış açıortayımız kullanırsak arkadaşlar nedir dış açıortayımız? Diyorum ki 75'in tamamına oranı diyorum. Yani 75 bölü 100 oranı neye eşittir arkadaşlar? 25'e böldüğüm zaman 3 bölü 4'e eşittir. Bu ne demektir? Ben buraya 3x dersem burası ne olacaktır? 4x olacaktır. 3x 4x'te ne olacaktır arkadaşlar? Burası bu uzunluğumuz 5x olacak. 5x neye eşit? 25'e eşit. O zaman x kaçtır? 4'tür arkadaşlar. X'e 4 yazdığımız zaman bu uzunluk 12. Burası 16. 12, 16 pardon x 5'tir. 5 yazdığımız zaman 15. Şöyle bu renkle göstereyim. Burası ne olacaktır arkadaşlar? 15. Burası ne olacaktır arkadaşlar? 20 olacaktır. 15, 20, 25 özel üçgende. Benden neyi istiyor soruda? A noktasının BC'ye en yakın doğrusuna, BD doğrusuna en yakın uzaklık diyor. Yani benden buradan indiğim yükseklik H'ı istiyor. Öklit bağıntısını yazarsam H çarpı 25 neye eşittir? Dik kenarların çarpımı 15 çarpı 20'ye eşittir diyoruz. Buradan H uzunluğu kaçtır? 12 birimdir deriz. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Evet, bu sorumuzda bize arkadaşlar aşağıdaki şekilde bir caddede doğrusal bir hat boyunca bulunan iki aydınlatma lambasıyla bu lambaların arasında bulunan bir ağaç fidesi gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Aydınlatma lambaların boyları sırasıyla 5 metre ve 7 metre diyor. Bunun boyu 5 metreymiş. Bunun boyu da arkadaşlar 7 metreymiş. Yazdık. Ve diyor Arasındaki uzaklık da aydınlatma direkleri arasındaki uzaklık da 68 metredir diyor. Buradaki uzaklığımız toplamda 68'e eşittir diyoruz. Ağaç fidesinin boyu da arkadaşlar 1 metre vermiş arkadaşlar. Burası da 1 metredir diyor bize. Ağaç fidesinin sol taraftaki gölge boyunun 4 katı diyor. Buna dikkat edelim. Ağaç fidesinin sol taraftaki gölge boyunun 4 katı, sağ taraftaki gölge boyunun 3 katına eşittir. Yani ben buraya arkadaşlar 3x dersem burası ne olacaktır? Bu uzunluk 4x olacaktır. Şimdi burada bir temel benzerlik yazıyorum. Benzerlik oranı nedir burada? 1 bölü 5. Benzerlik oranı 1 bölü 5 ise burada arkadaşlar dikkat ediyorum. 4x bölü tamamı ne olacaktı? 20x olacaktır. 1 bölü 5 olması için 4 bölü 20 1 bölü 5'e eşittir. Tamamı 20x'tir. Yani buradan buraya olan uzaklığımız nedir? 20x yazdık. Şimdi diğer taraftan bakalım, maviyle göstereyim. Burada benzerlik oranı 1 bölü 7 diyoruz. Benzerlik oranı 1 bölü 7 ise 3x ise tamamı 21x olacaktı. 1 bölü 7 olması için 3 bölü 21 1 bölü 7'dir arkadaşlar. Peki ne olacaktır? Tamamı 21 ise burası 3, 4, 7'dir. O zaman buraya ne kalacaktır? 14x kalacaktır. Şimdi topladığımız zaman 34x neye eşittir? 68'e eşittir arkadaşlar. 20x ile 14x'in toplamı 34x, 68'ten x nedir? 2'dir diyoruz. Benden ağaç fidesinin gölge boyları toplamı diyor. Ağaç fidesinin gölge boyları biri 3x, biri 4x, toplam 7x istiyor. 7x de nedir? 14'tür diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Evet, en kenarlı bir düzgün çokgen bir iç açısı diyor. Formülüyle hesaplanır diyor. Şimdi bize diyor ki şekilde bir düzgün sekizgenle düzgün beşgen diyor. CD kenarı ortak kenardır diyor. Buna göre alfa açısı kaç derecedir? CD ortak kenarsa yani bu uzunluklar nedir? Birbirine eşittir. Yani burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. Alfa ise buradaki açımızdan olacaktır. Alfadır diyoruz. Şimdi buraya bakıyorum. Şekil bir düzgün sekizgen. Düzgün sekizgende bir iç açı neye eşittir? Dış açı 360 bölü 8'ten dış açı 45'tir. O zaman iç açı 135 derece olacaktır. Düzgün beşgende de iç açı 108 derecedir. Topluyorum. 135 artı 108 toplamı ne olacaktır arkadaşlar? 3, 4, 243 derece olacaktır. 360'tan ben 243'ü çıkardığım zaman 360 eksi 243 Çıkartıyorum 243'ü. Burası 7, burası ne olacaktır? 1, 117 derece olacaktır. Yani buradaki açımız ne yapar? 117 derecedir. Şimdi üçgen iç açılarını topluyorum. 2 alfa artı 117 toplamı neye eşittir? 180'e eşittir. Buradan 2 alfa eşittir ne olacaktır? 63 olacaktır. 180'den 117'yi çıkartıyoruz. 63. 2 alfa 63'ten alfa ne olacaktır arkadaşlar? 31,5 derecedir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Burada şekilde zemine dik olarak konumlandırılmış uzunlukları 25 metre ve 40 metre olan iki direk görünmektedir diyor. Bu direkler gösterilen yönlerde eğildiğinde diyor. Bu doğruyla arkası Q üstü B üstü doğrusuyla UP doğrusu birbirine paraleldir diyor. Q üstü noktasının zemine uzaklığı, buraya dikkat edelim. Q üstü noktasının zemine uzaklığı Q noktasının zemine uzaklığından 1 metre daha az. Q noktasının zemine uzaklığı 25 ise Q üstünün zemine uzaklığı 1 metre daha az ne olacaktır? 24 olacaktır. 25 ise burası da zaten 25'tir. 24 25 olan özel üçgende vardır. 7 24 25 özel üçgenden 7'dir diyoruz. Ben burası 40 seyildi. Burası da ne olacaktır? 40'tır. Burasında dikmeyi iniyoruz arkadaşlar. Burası da 24 olacaktır. 24 40 ne özel üçgeni vardır? 3 4 5'in arkadaşlar biz 8 katını aldığımız zaman 24 32 40 özel üçgeni söz konusu olacaktır. Dolayısıyla buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? 32'dir diyoruz. 32 7 daha 39'tur. Ben buraya x dersem ne olacaktır? 39 artı x toplamı neye eşittir? 45'e eşittir. Buradan da x uzunluğu ne olacaktır? 6 birimdir diyoruz. Cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Eşit uzunluktaki 4 özdeş çubuktan oluşan kriko şekildeki konumdan şekil 2'deki konumuna getirildiğinde diyor. D noktasının yerden uzaklığı 40 santim artmaktadır diyor. Şimdi ben krikonun uzunlukları eşit. Buradaki bu kol uzunluğuna 2x dersem ne yaparız? Dikmeyi iniyorum. 90'ı gören 2x'e buradaki açı 30 derece olacaktır. 30'u gören olacaktır. X olacaktır. Aynı şekilde buradan da yükseklik ne olacaktır? X olacaktır. Burası da 2x, 2x. Yani krikonun bu çubuklar ne olacaktır? Her biri 2x. Dolayısıyla arkadaşlar burası ne olacaktır? 2x. Burası da nedir? 2x.
Toplamda ne diyor? D noktasını yerden yüksek uzaklığı diyor 40 santim artmaktadır. Normalde burada 2x'ti, burada 4x oldu arkadaşlar. Ne olacaktır? 40 santim artıyorsa 4x'te 2x'in farkı neye eşittir? 40'a eşittir. Buradan 2x eşittir 40'tan x eşittir ne olacaktır arkadaşlar? Hemen x eşittir 20'dir diyoruz. Benden şekil 1'de verilen ABCD dörtgen çevresi diyor arkadaşlar. Çevre nedir arkadaşlar? Burada 2, 4, 6, 8x'ten oluşuyor çevre. Burada her biri 20'dir. 8 çarpı 20'den ne olacaktır? 160'tır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şekildeki çerçeve ve içindeki resim diyor dikdörtgen şeklindedir. Çerçevenin kalınlığı U santimetredir diyor. Çerçevenin dış çevresi 180 santim vermiş arkadaşlar. Şimdi çerçevenin dış çevresi için arkadaşlar ben burasına x dersem arkadaşlar resmin kısa kenarı x. O zaman bu dış çerçevenin bir kısa kenarı ne olacaktır? X artı 2u olacaktır. Niye? Çünkü burası u santim. Aşağısı da nedir? U santimden x artı 2 olacaktır. Aynı şekilde bu resmin geniş kenar uzunluğuna y dersem burası ne olacaktır arkadaşlar? Y artı 2u santim olacaktır diyoruz. Çerçevenin şimdi dış çevresini topluyorum arkadaşlar. Çerçevenin dış çevresi neye eşittir arkadaşlar? X artı 2u ile y artı 2u'nun toplamı x artı y artı 4u neye eşittir? 180 yarısı 90'a eşittir diyoruz. Peki resmin çevresi de arkadaşlar 144 santim. Resmin çevresi nedir arkadaşlar? 2x 2y 144'ten yani x artı y neye eşittir? 72'ye eşittir diyoruz. X artı y'ye 72 yazarsak ne oldu? 72 artı 4u eşittir 90'dan. Buradan 4u eşittir arkadaşlar 18 olacaktır. 4u 18 ise 2u nedir? 9'dur diyoruz. Burada kalsın 2u 9'a eşittir. Sorumuzda bana diyor ki çerçeve için kullanılan malzemenin diyor ön yüzünün alanı diyor nedir diyor arkadaşlar. Şimdi buraya bakarsak burası U'du, burası da U. Ne olacaktı? U çarpı U'dan burası U kare olacaktır. Aynı şekilde buradan da U kare. Aynı şekilde buradan da U kare. Buradan da nedir? U kare olacaktır. 4 U kare olacaktır. Artı diyorum arkadaşlar. Burada U çarpı Y, buradan da U çarpı Y'den 2UY olacaktır.
2u çarpı y artı bir de x çarpı u burası. Şöyle dikkat edelim, burası x çarpı u. Buradan da x çarpı u'dan artı 2u x olacaktır. Buradan topladığım zaman arkadaşlar 4u kare artı 2u parantezinde x artı y'dir diyoruz. Şimdi 4u kareye 2u 9'a sattık. 4u kare neye eşittir? 9'un karesi 81'dir diyoruz. Artı. Burada ne olacaktır? 2u parantezinde x artı y diyor. 2u 9'tur. 9 çarpı x artı y de 72 eşittir. 9 çarpı 72. Artı 81'den cevabımız ne olacaktır? 729'dur diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şekil 1'de verilen küp diyor. L, E, E, F, K, F ve K, L boyunca küp tabanına göre dik kesilerek şekil 2'deki kare dik prizma elde edilmiştir diyor. AL uzunluğu 5 vermiş. DL uzunluğu 3 metre demiş. Burada 3'e 5. Burada burası da o zaman 3 olacaktı. Burası nedir? 5. Aynı şekilde 3, 5, 3, 5 olacaktır. Burası da 3'e, burası da nedir? 5'tir diyoruz. Küp olduğu için bir kenar 8'dir. O zaman yüksekliğimiz de ne olacaktır? 8'dir diyoruz. Bu şekilde kesilmiş. Keselim arkadaşlar. Ben burasını uzatıyorum tabana. Şu şekilde uzatalım. Ne olacaktı burada? Şöyle bir üçgen prizma elde ediliyor. Burasını kestiğimiz zaman burada bir üçgen prizma elde ediliyor. Burası da 5'e, burası da ne olacaktır? 3 olacak şekilde. Buradaki prizmanın hacmi nedir arkadaşlar? Taban alan çarpı yükseklik diyoruz. Taban alan 5 çarpı 3 bölü 2'den 15 bölü 2'dir. Buradaki taban alan üçgen alanı 15 bölü 2 çarpı yükseklik de nedir? 8 diyoruz. Bundan kaç tane var arkadaşlar? Burada 4 çarpı 15'ten nedir? 60'tır diyoruz. Bundan bir burada 4 bir parça, burada bir parça, bir burada, bir de burada toplam 4 parça oluşuyor. 4 parçanın hacmi nedir? 4 çarpı 60'tan 240 santimetre küptür diyoruz. Bana diyor ki kesilen parçaların toplam hacmi 240 diyor. Elde edilen kare dik prizmanın hacminin kaç katıdır? Elde edilen kare dik prizmanın hacmi için Pisagor bağıntısını yazarsak burası kök 34'e eşittir. Yani bu uzunluk nedir arkadaşlar? Kök 34 olacaktır. Aynı şekilde burası da kök 34'tür diyoruz. Yüksekliğimiz de nedir arkadaşlar? 8'dir diyoruz. Bunun hacmini de nedir arkadaşlar? Buradaki V hacimde 34 çarpı 8 olacaktır. Diyor ki kare dik prizmanın hacminin diyor kaç katına eşittir? O zaman ne yapacağız biz? 240'ı yani 4 çarpı 60 bölü 34 çarpı 8 diyoruz arkadaşlar. Kaç katı olduğunu K katı olsun diyoruz. Şimdi sadeleştirme işlemini yaparsak ben 4'e böldüm. Burada 1 kalacak. 8'i 4'e böldüm. 2 kalacaktır. 60'da 2 sadeleştirse 30 kalacaktır. 30 bölü 34'ten ne olacaktır? Cevabımız 15 bölü 17'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet. Bu videomuz bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.